Hayatımla ilgili cesaret veriyorsun bana, hayallerimle ilgili.
İnsan hayal ettiği kadar var olur.
Eşref burada. Her şey bitti.
Biz bu Dinçer'i Eşref'e satsak.
Her şey sırayla Kenan'ım. Şu köprüyü bir geçelim.
Sen beni bir defa öldürürsün Eşref. Ben seni her gün öldüreceğim.
Eşref Rüya dizisinde fırtına öncesi sessizlik hakim. Eşref gizli düşmanı ortadan kaldırdığını düşünerek tüm dikkatini Kadir'e çevirdi. Artık hedefi net, yetimleri Kadir'in elinden almak. Fragmanda Kadir'in Eşref'e meydan okuduğunu görüyoruz. Ancak bu hikayede hiçbir şey göründüğü kadar basit değil. Bana kalırsa Eşref en geç iki bölüm içinde yetimlerin başına geçecek. Fakat bu Kadir'in sonu anlamına gelmiyor. Çünkü Hıdır çok yakında Kadir'in öz oğlu olduğunu öğrenecek. Her ne kadar Kadir geçmişte büyük hatalar yapmış olsa da Hıdır öz evladının sırtına dönmeyecek. Bu durumda Hıdır Eşref'ten Kadir'e zarar vermemesini isteyecek. Eşref de tıpkı ilk sezonda Yakup Baba'nın hatırına Kadir'e dokunmadığı gibi bu kez de Hıdır'ın hatırına geri adım atacak.